Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Premiere Pro'da dil değiştirme seçeneği ile ilgili konuşacağız. Şimdi ilk Premiere Pro'muzu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Project dedik. OK diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada dil seçeneğine gitmek için Ctrl ve F12 tuşlarını birlikte basacağız. Gördüğünüz gibi burada böyle bir panel çıktı. Burada gözüken simgeye tıklıyoruz. Burada gördüğünüz yazıya tıkladık ve burada Premiere Pro'nun bazı ayarları var. Bunları görüyoruz. Burada arkadaşlar Application Language yazısının önündeki dil seçeneği vardır. Burada bunun dillerini değiştirebiliriz. Mesela İngilizce N UK yazdık. Böyle dil harflerini internetten bulabilirsiniz. Mesela en çok tercih edilen İngilizcedir. Onun için ben yalnız bunu gösteriyorum sizlere. Böyle. Yani böyle değiştik. Yani buraya basarak bunu yeniden mesela ekleyebiliriz. Böyle basit. Burada hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Buraya tıkladığımızda otomatik onu kaydeder ve bunun kayda geçmesi için Premiere Pro'nu kapatıp açmanız gerekiyor. Evet, kapattık. Şimdi açtığımızda Zaten bende İngilizceydi. Ama sizin kapatıp açmanızı öneriyorum. Çünkü kapatıp açtıktan sonra dil değişikliğini görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kanalıma abone olun. Ve sizlere böyle bir videolar yine de gelecektir. Yeni videolar için kanalıma abone olun. Hoşça kalın.